Merhaba arkadaşlar, hepiniz yeni bir videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ee, dün maalesef karşınıza çıkamadım. Ee, yine elime telefonu almadım. O yüzden yine bir, bir gün arayla tekrar karşınızdayım. Bakın kızları okula bıraktım, kahvemi yaptım. Ee, koltuğumu süpüreceğim, ortalığı toparladım, makine çalıştım, o güzelce bir süpürsün. Ondan sonra diğer kalan işlerimi halledeceğim. Yine önümüzde dört gün bir tatil var arkadaşlar. Kızlar yine evde. O yüzden şöyle derinlemesine yine bir <laughs> temizlik yapmıyorum. Damla bu hafta bayağı bir saldı. Ee, ama şöyle günlük rutin temizliğimi yapacağım. Ama önce bir şimdi kahvemi içeyim. Ondan sonra banyomla tuvaletimi de temizleyeyim. Ee, karşınıza geliyorum inşallah. Camlar da full açtım her yeri. Odaları da güzel bir şöyle birbirine karşı essinler. Hava alsınlar. Hadi bakalım bir kahve içelim. Ondan sonra devam. Evet, bir temizliğin sonuna daha geldim arkadaşlar. Şu an saat ona çeyrek var. Bitirdim bütün işlerimi. Bakın slipimi kaldırmam lazım. Banyoyla tuvaleti temizledim güzelce. Şu banyoyla tuvalet ince çizgim vallahi gerçekten her gün temizlerim. Gerçekten de ihtiyacı oluyor. Şöyle klozet kapağını da yıkadım. Burada dursun, onu kaldıracağım sonra. Hallettim. Tuvaletim de mislendi. Tamamdır. Buralar bitti arkadaşlar. Ay. Camlar da kip mi yaptım? Yarım hava alsın. Hava çok güzel zaten. Pırıl pırıl. Tertemiz. Aslında tertemiz değil. Dip köşe temizlemedim ama görünürde tertemiz duruyor. <laughs> Ay böyle. Evet arkadaşlar. <clears throat> Sabah e, çıkarken e, çıkarken değil, sabah but çıkarmıştım. Tavuk budu. Onları haşlıyorum. Yanına pilav, e, bir de mercimek çorbası yapacağım. Thermomix'imi de çalıştırayım. Çorbamı da hazırlayayım. Bugün menümüzde pirinç pilavı, üzerine haşlanmış tavuk ve mercimek çorbası var. Bunları hazırlayacağım. Şöyle biraz da kendime göstereyim size. Bakın iyice bronzlaştım. Ama hala şuramdaki iz tamamen gitmedi. Daha devam etmem lazım biraz daha. Ama sanki iyice gitgide kararıyorum. <laughs> Her neyse <clears throat> hoşuma gidiyor ama ben seviyorum. Ben beyaz olunca ruh gibi oluyorum ben. Ee, böyle arkadaşlar. Hmm, Dün çekim yapamadım dediğim gibi. Bugün devam ediyorum. Dün biraz da biraz üzücü haber de aldık. Ee, e, yeğenim Ecrin, biliyorsunuz zaten birkaç defa paylaşmıştım ya. Yani çoğu videolarımda olan Ecrin'imiz, minik Ecrin'imiz dün e, gece e, yataktan düşmüş uyurken. E, ondan sonra da baş dönmesi falan olmuş. Onlar hastanedeler şu an, ablamla Ecrin hastanedeler. E, durumu çok şükür iyi. Sadece kontrol altına e, almak için, yani durumuna bakmak için hastaneye aldılar. O da bizim yakınımızda hastanede. Dün çocukları alınca oraya gittik ziyarete. E, bugün de biraz fazladan yapacağım yemekleri ablama götüreceğim. Hastane yemekleri biliyorsunuz fazla yenilmediği, pek sevilmediği için.
Ablam şimdi yiyemez bir şey. Ee, Ecrin'i de yalnız bırakamadığı için aşağı falan inemiyor. O yüzden dedim biraz fazladan çorba yapayım, yemeği yapayım. Götüreyim kaşıklar. Bir de e, şimdi sulu falan yemek ne değil ya. E, yapıp hemen taze götürürüm. Sıcak sıcak yer diye düşündüm. Kaşıklar. Ekmek de alırım yanına, çorbanın yanına. Ecrin de yer. E, onları götüreceğim. O yüzden yemeğimi erkenden yapıyorum ki sonra şey stres olmasın diye. Bir de inşallah e, gidebilirsem bir de alışverişe gitmem lazım. Yarın tatil. Hava da güzel. Belki mangala gidebiliriz diye alışverişimi de yapayım. Öyle. Bu hafta da camları silemedim. <laughs> Camlar yine kaldı. İki haftadır cam sileceğim. Bakalım. Artık şu zaman yapıyorum demeyeceğim arkadaşlar. Yapacağım da demeyeceğim. Ne zaman yaparsam artık o zaman yaparım. Yoksa böyle içime stres oluyor. Yapacağım, yapacağım, yapacağım diye aklımda kalıyor. Böyle durumlar bizde arkadaşlar. Başka ne söyleyeyim size? Anlatayım size. Şu tavuğumun ayarını e, haşlansın da ayarını dakikasını tutayım. Pirincimi yıkayayım. Hemen bir çorbamı da yapayım ben. Bu şekilde. Önümüzde dört gün yine tatil var. Cuma günü de okula gitmiyor kızlar. Dört gün yine evdeler. Bakalım neler yapacağız. Durumlar böyle. Hadi ben yapayım. Uzatmayayım. Sonra çok konuşuyor diyorsunuz. Tekrarlıyor diyorsunuz. Her şeyi aynısını söylüyor diyorsunuz. <laughs> Şaka yapıyorum şaka. Hadi görüşürüz. Makinemi boşaltacağım. Şurada mercimeklerimi yıkadım. Soğan, patates, sarımsak. Bunları da hazırladım. Tenceremi, düdüklümü ayarladım. üç dakikası var. on dakikaya ayarladım. Bu bitti sayılır. Az kaldı. Suyuyla da e, pilavımı yapacağım. Şurada şöyle malzememi çıkardım. Şimdi hemen şeyimi başlayayım. E, çorbamı başlayayım. O hazırlansın, pişsin kendiliğine. En son bir ondan sonra pilavım kalıyor. Evet, giderken de artık ekmek de alırım yanıma. Ekmeğimi de götürürüm. Hadi ben önce şuraları, önce çorbamı yapayım. Onu hazırlayayım, pişer dururken ben de makinemi boşaltayım. Burayı yapayım. Hadi bakalım kızlar. Hadi boş durmuyoruz, çalışıyoruz. Şöyle bütün malzemelerimi ekledim arkadaşlar. Ee, hiç bölme falan yok yani, ezmeme gerek kalmıyor. Mercimek, soğan, patates, bütün hepsini, bütün malzemelerimi ekledim. Şimdi kapağını kapatıyorum. Üzerine bir süzgeç koyacağım. Bakın normalde bunun Thermomix'in kendi böyle bir e, kalıbı var süzgeç niyetine. Bunu koy diyor ama ben onun büyük şeyi bulaşık etmemek için <laughs> şöyle bir lavabo süzgeci aldım. Yeni bu arkadaş, kullanılmış değil. Bunu böyle buraya koyuyorum. Aynı süzgeç işlemini görüyor. Yani Thermomix'iniz varsa e, size tavsiye ederim. Daha pratik oluyor böyle. Şimdi kapatıyoruz ve ayarlıyoruz. yirmi üç dakika pişecek. Ondan sonra tuzunu falan ekleyeceğim. Şöyle biraz öne çekelim. Buharlanma yapmasın dolabıma. Tamam, ben de şu malzemelerimi kaldırayım. Ee, Şeyim de bitti sayılır. üç dakikası kaldı. Daha doğrusu bitti de ben bir üç dakika daha uzattım. Biraz iyi pişsin diye. Çünkü hafiften don gibiydi şey tavuklar. Şu malzemelerimi kaldırayım. Tamamdır. Şimdi hemen makinemi boşaltmaya geçiyorum. Mis gibi pilavımı da tavuğun suyuyla yaptım. Çok lezzetli oluyor. Tavuklarım da haşlandı. Onları sonra tepsiteceğim. Şimdi güzelce bir pilavım pişsin. Tamamdır. Çorbam bitti. O da hazır. Bir yüzünü yapacağım. Ondan sonra şeyleri hafiften dinlensinler. Ondan sonra şey alacağım. E, kaplarımı alayım. Ondan sonra yavaş yavaş hazırlanıp çıkmam lazım. Şunu şimdi şöyle şimdi kapatayım da şey olmasın, soğumasın. Tamamdır. Bitti yemeklerim. Hazır. Şunu kapatalım. Okey. Evimde mis tertemiz. Camlar ama pasak içinde. Çöpümü de çıkardım. Bakın <laughs> ilaçlarım bitti, attım onları. Ee, giderken de çöpümü de alayım yanıma. Hem küçük ya, hemen doluyor bunlar. Hava o kadar güzel ki arkadaşlar. Şöyle eve güneş e, vurunca çok hoşuma gidiyor. İnsan içi açılıyor resmen. Okey. Ablam tarakla şey istedi, ağrı kesici. Bunlardan götüreceğim yanıma. Hazırladım da koydum. Dün vitaminlerimi almayı unuttum arkadaşlar. Hemen takviye edelim. Vitaminler önemli. Hasta insana da hasta olmayan insana da vitaminler şart. Şunu şiddetle tavsiye ederim. Bu biraz daha yüksek diğerlerine göre. Çok iyi geliyor bana. Bu da kolajen. Hemen birer tane günlük bir defa e, yutuyorum. Pilavım da bitmek üzere. Sonra altını kapatacağım. Tamamdır. Şurada tavuk suyu arttı. <clears throat> Onu atmak istemedim arkadaşlar. Şöyle bir şey aldım kalı şeye, şişeye. Bu bir de biraz soğusun. Belki e, lazım olur. Çorbalarda falan güzel oluyor ya. Bunu ayıracağım. Şurada bakın tavuklarımı tepsittim. Bunu da hallettim. Az şöyle dinlensinler. Ve pilavımı da kapattım altını. Şöyle. Şimdi birazdan da toparlanayım, hazırlanayım. Ondan sonra şunları paketleyeyim. Yani kalıplara koyayım, kaplara. Çantama koyayım. Ondan sonra çıkacağım inşallah. Ee, ondan önce işte bir markete uğrayacağım. Saat şu an on bir on geçiyor. Markete uğrayayım, alışverişimi de yapayım. Ondan sonra hastaneye geçeceğim. Kızları almadan işlerimi halletmem lazım.
Kahvaltı yapmayı unuttum. Bütün işleri halledeyim derken kahvaltım kaldı. Bakın ne yaptım kahvaltıya da. Hmm, siyah dilim ekmeği yağ sürdüm. Hmm, çilekli ve frambuazlı şey e, reçel sürdüm. Bir de yine aynı yağ sürdüm ve üzerine kresse. Şu çok güzel. Türkçesini bilmiyorum ama e, yağ ile beraber çok güzel bir lezzet veriyor. Böyle şimdi kahvaltımı da yapayım hemen. Hazırlandım. E, üstümü giyindim. Ondan sonra çıkacağım. Saat şu an on ikiye geliyor. on bir buçuk. Hemen kahvaltımı yapayım, çıkayım. E, Türk marketinde halledeyim. Oradan da hastaneye geçerim inşallah. Türk marketini hallettim arkadaşlar. Ee, bir de Billa'ya girdim arabayı park ettikten sonra bir de ekmek aldım. Çorbayla e, yesinler ekmek diye. Bir de böyle birkaç tane de ıvır zıvır aldım. İçecek aldım. Şimdi otururuz. Şimdi hastaneye doğru yürüyorum. Saat şu an bir. Üç buçukta kızları alıyorum. O yüzden biraz zamanım var. İyi oldu. Erkenden geldim. İnşallah sorun çıkarmazlar. Çünkü saat ikide başlıyor görüş saati. Bakalım. Acayip kötü felaket bu sene polenler var. Ee, şu an nasıl uçuşuyor bir görseniz. Burnum kaşınıyor. Gözüm kaşınıyor dünden beri. Dün de bu taraftaydım ya. Ay. Koştur koştur. Havada sıcacık. Nasıl renk almışsın, nasıl güzel. Çok hoşuma gidiyor şöyle bronzlaşmak. Neyse hadi. Ben bir varayım bizimkilerin yanına. Ebuş'un, Ecoş'un. Çekebilirsem çekerim. Çekemezsem artık sonra çıktığımda görüşürüz canlar. Ben Ece'nin yanına geldim arkadaşlar. Ece iyileşmiş. Hemen yaptı, teyzesinin yaptığı yemeklerden yiyor. Değil mi Ece?
Ede.
İyileştin değil mi? Aferin. Çak. Evet, yarın et yemeye gideceğiz.
Elistin. Ede.
Aferin. Ece'ye bir de iğne yapmışlar bakın. Uf olmuş Ece. Ama geçti değil mi Ece?
Ede.
Aferin benim teyzeme. Hı. Bugün de biraz dursun. Ondan sonra yarın çıkıyoruz.
Ede.
Çak.
Baba.
Heh, aferin sana. Hadi bir yedi bir görsünler nasıl yiyorsun. Kocaman pilav al hadi.
Bacı.
Hadi at ağzına. Hmm, sonra de ki teyzem ne güzel yapmıştı hadi. At ağzına. Hah, ye. Ya teyzesi çok güzel yapmış. Afiyet olsun. Beğendin mi?
Ede.
Hmm, afiyet olsun ye hadi. Ye de iyileş tamam mı? Hı. Buradan el salla Hacer'e, Hafsa'ya, Esna'ya. Ben iyileştim yarın. Kuduracağım de. Evet. <laughs> Öpücük at bir yap. Hı, tschüss.
Yes.
Eve geldim arkadaşlar. Küçük bir e, çaplı sinir krizi geçirdim yolda. on dakikalık yolu yarım saatte geldim. O kadar trafik vardı ki çocuklara yetişemedim, hatta beş dakika geciktim. Neyse ki komşum vardı. O şey, dikkat etti sağ olsun. Her neyse ben şimdi eve geldim. Bakın şunlar e, yarın mangallık için aldıklarım etler. Bir tane de şöyle kangal sucuk aldım. Bunu normal ev için aldım. Cips aldım. Bir tane çekirdek aldım. Şöyle biber dol biber e, Dolmalık biber aldım. Cumartesi günü teyzemler gelecekler e, yemek için. Patlıcan aldım şöyle bir paket. Şöyle bir tane kola turka aldım yarına. E, canım mantı istedi. Hazır şu iç mantıdan aldım. Çok lezzetli olmuyor tabii ki, benim yaptığım gibi yemek gibi olmasın ama e, hazırından aldım. Yapacağım azıcık bir şey bundan. E, şöyle bir tane küçük ekmek aldım. Bir de şurada da az bir şey de domates aldım. Hemen şimdi çorbamı ısıtmaya geçiyorum. Ve şurada da şey koydum. Ne adı? E, mantı için su koydum. Hemen yemeğimizi yapalım, yiyelim. Acayip acıktım var ya, çok açım. Elim ayağım titriyor sanki. Bakın konuşmamda ne belli oluyordur. Çok böyle şey konuşuyorum. <laughs> Her neyse. Hadi yemekleri ısıtalım, biz yemeğimizi yiyelim. Ondan sonra e, biraz parka çıkacağız kızlarla. E, karınlarını doyursunlar, ondan sonra çıkalım dedim. Çünkü aç bir şekilde gidince orada hep ıvır zıvır yiyorlar. Karınlarını onlarla doyuruyorlar. Ve ben de bunu istemiyorum. Düzgün adam akıllı yemeklerini yesinler. Ondan sonra parkta oynasınlar. E, sonra şimdi karnından doyurunca parkta fazla ıvır zıvır yemezler. O yüzden böyle daha mantıklı. Zaten havalar da güzelleşti artık. Sıkıntı yok yani, geç çıkabiliriz. Tamam hadi ben hemen şunları toparlayayım. Yemeğimizi hazırlayalım, yiyelim. Yemekleri yedik. Öylece bıraktım mutfağı. Parka çıktık arkadaşlar. Biraz da parkta oynasınlar. Ondan sonra artık akşam da evi toplarım mutfağı. Şuraları iyice yeşillendi bakın. Otlar büyüdü. Sağ şuraya şey yapmışlar. Bizim mahallenin çocukları arkadaşlar. Dondurma keyfi yapıyorlar. Parktan geldik. Mutfağı topladım arkadaşlar. Kızların okul şişelerini yıkadım. Makinemi çalıştırdım. O yıkanıyor. Pembiş bezimi serdim. Kurusun. Saat şu an ona on var arkadaşlar. Artık oturacağım, biraz dinleneceğim. Güzel bir parkta vakit de geçirdik. Hava da çok güzeldi. Böyle artık bugünlük yeter diyorum. Umarım severek ve beğenerek izlediğiniz bir video olmuştur. Size Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Yarın tekrar görüşmek üzere. İyi geceler.